Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzülmesin diye biz öyle büyük alakalar göstermiş, öyle büyük fedakarlıklarda bulunmuştuk ki 1000 yıl bu yolda canlarımızı vermiştik. Ecdadımız ruhlarını Allah'a teslim etmişlerdi. Sultan Abdülhamit Han Hazretleri Hicaz Demir yolunu yapınca emretmişti mühendislere. Efendimiz Aleyhisselam'a treni yaklaştırmayın, sesten Peygamber Aleyhisselam rahatsız olmasın diye. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetine olan alakasını anlatırken لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ. Peygamber Aleyhisselam son derece ümmetine düşkün. Biz Resulullah üzülmesin diye neler yapmıştık. Ama şimdi Gazze'de çocuklar açlıktan ölüyorlar. Müslümanlar katlediliyor. Onlar bizi kurtaran yok mu diye feryat ediyorlar. Ne hale geldik ki Resulullah Aleyhisselam üzülmesin diye ordular gönderen bir millet şimdi Gazze'de çocuklar açlıktan ölüyor ama ekmek gönderemiyoruz. Bütün bu musibetler başımıza Resulullah Aleyhisselam'la Allah Azze ve Celle ile alakayı kopardığımızdan geldi. Yeniden Resulullah Aleyhisselam'la o irtibatı kuralım ki onun ümmetine imdad edelim, Resulullah Aleyhisselam'ın ruhaniyetini üzmeyelim, yetiştik Gazze diyelim, geldik Doğu Türkistan diyelim. Allah bize İslam'la yeniden kıyamı nasip eylesin.
Amin.